Hangi sayının yüzde beşi iki yüz ellidir diyor. Şimdi burada neyi bulacağız? Temel sayımızı bulacağız değil mi? Tamam. O zaman bir kere şu formülü yazalım. Neydi? Sayımızı bulmak için ne yapacaktık? yüz çarpı tutar bölü pay değil mi? Yüzde payını böleceğiz. Şimdi yazalım o zaman. Biz bunu bulmaya çalışıyoruz değil mi? S'yi bulmaya çalışıyoruz. yüz çarpı tutar demiş. Tutarımız ne? iki yüz elli. yüz çarpı iki yüz elli yazdık. Bölü demiş, pay demiş. Payımız ne? beş. Bu kadar basit yani. Sadeleştirirseniz zaten ne olur? beş gitti mesela, bunu beşe bölün. elli kalır. E, yüz çarpı beş yaparsanız da ne olur zaten? Sıfırları da yazın. üç sıfır beş bin. Demek ki hangi sayının diyor yüzde beşi iki yüz ellidir. Hangi sayının yüzde beşi iki yüz elliymiş? beş binin yüzde beşi iki yüz elliymiş. O zaman cevabımız beş bin oluyor. Sıra sende on beşe geldik. Bir bakkal satın aldığı dondurmalar için satıcı firmadan yüzde on oranında olmak üzere dört yüz elli T L'lik elektrik parası aldığına göre kaç liralık dondurma almıştır? Şimdi burada ikinci yolla yapacağım. Peki bir bakkal satın aldığı dondurma için satıcı firmadan yüzde on oranında diyor bakın. Demek ki şöyle yazabilirim ben. yüzde on oranında zaten bu elektrik parası alıyor, tamam. O zaman yüzde on oranında alıyorsa şu on bir de dört yüz elli T L'ye denk geliyor. Ama hangi, e, hangi sayının yüzde onu işte dört yüz elli T L'ye denk geliyor? Burada biz bu sayıyı bulmaya çalışacağız. Bu sayımız ne? Burada hesapladık. Formülde yazdık. Burada boş bıraktığımız yer sayımız. Biz sayımızı bulmaya çalışırken şöyle çapraz çarpım olarak yapabiliriz. Şuraya A yazalım. Hemen yapalım. dört yüz elli çarpı yüz eşittir on on çarpı A diyoruz. Hemen bir sıfırını götürüyorum burada. Gerisi çok basit. Ee, yazıyorum buraya. dört bin beş yüz eşittir A. Demek ki neymiş bunun? yüzde on, dört bin beş yüzde de dört yüz elli. Yani A sayısına denk gelen kaç liralık dondurma almıştır demiş. dört bin beş yüz T L'lik dondurma almıştır diyebiliriz. dört bin beş yüz T L diyoruz ve sorumuz da burada bitti.